Evet değerli meslektaşlarım, panel ve forumu kısa kısa tanımladık ve hemen çıkmış soru çözdük. İlk video olduğu için biraz açıklamalar oldu, biraz vaktinizi aldım. Bundan sonra zaman kaybetmiyoruz. Hızlı hızlı konuları işliyoruz. Şimdi geçelim hemen karşısında bulunan kollegyum ve zıt panel tekniğine geçelim. Şu ikisi de çok karıştığı söyleniyor bana. Yani yüzde ders verdiğim kursiyer arkadaşlarım da söylüyorlar. Şöyle Instagram'dan falan YouTube'dan yazanlar da oluyor. Nasıl ayırt edeceğiz? Neresi benziyor? Değerli arkadaşlar, ikisinde de soru cevap var. Soru cevap grupları var da ne olursa bana sorulan kollegyumdur, ne olursa bana sorulan zıt paneldir diye sorarsan hemen açıklıyorum. Zıt panelde olay şu. Hocam konuyu işledin, bitirdin. Dersin bitmesine henüz var 10-15 dakika. Şöyle hızlı hızlı bir tekrar yapmak istiyorum diyorsan ben sana zıt paneli öneririm. Nasıl yapıyorsun? Sınıfı iki gruba ayırıyorsun. A grubu, B grubu. Yani farz-ı misal sınıfında 30 kişi varsa 15 kişi A grubunda. Bu A grubunun işi soru sormak, B grubunun işi bu soruları hızlı hızlı cevaplamak ki konu pekişsin. Bitti mi tekniğim? Hayır, bitmedi. Sonra diyorum ki görev değişikliği yap. Yani artık A grubu soru sormayacak, B grubu soru soracak, A grubu bu soru cevaplayacak. Soruya baktım, böyle bir durum varsa Ahmet öğretmen konuyu işledikten bitirdikten sonra sınıfı iki gruba ayırmıştır. Sonra A grubu B grubuna soru sormuş. Bir süre sonra gruplar görev değişikliği yapmış diyorsa bana sorulan zıt paneldir. Peki kollegyumdaki benzerlik ne? Fark ne? Benzerlik şu arkadaşlar. İkisinden soru cevap grubu var demiştik. Dedik. Peki fark ne? En önemli fark ne? Bariz fark şu arkadaşlar. Soru grubu. Kollegyumda bir konu işleyeceksin. 3-5 öğrenci uzmanlaştırabilirsin de dışarıdan da uzman davet edebilirsin. Şurada bir uzman grup olur. Uzman grubu. Burada da ki en önemlisi burasıdır. Bol bol yıldızlı yazıyorum. Soru grubu var. Yani işi gücü o konuyla ilgili güzel, kaliteli soru hazırlamak olan öğrencilerim var ise bana sorulan kollegyumdur. Kollegyumu diğer öğretim yöntem ve tekniği dersinden ayıran en önemli, en belirgin, en bariz fark aha budur arkadaşlar. Bol yıldızlı yazın. Bitti mi? Hayır. Bir de benim izleyici grubum var. Şimdi karşılaştırıyorum. Zıt panelde kaç grup var? İki grup var. Bir soru grubu, bir cevap grubu. Kollegyuma gel. Kaç grup var? 3 grup var. Uzman grup, soru grubu ve izleyiciler. Şu uzman öğrencilerden de olabilir. Mesela der ki Sıdıka öğretmen 3-5 öğrenci işte ağız diş sağlığı ile ilgili uzmanlaşmasını istemiştir. Konuyu iyice öğrenmesini istemiştir. Bu arada 3-5 öğrenci de bu konuyla ilgili soru hazırlamıştır. Sonra uzmanlaşan öğrenciler sınıfa gelmiş. Soru grubu uzmanlaşan öğrencilere sorular sormuş. Bunlara güzelce bir cevaplamış. Hatta izleyicilere merak ettiği birkaç şeyi sormuşsa bana sorulan kollegyum tekniğidir. Anlaştık mı arkadaşlar? Fark bu kadar basit.
Bir fark da ekleyelim. Burada arkadaşlar tüm sınıf aktif. Kollegyum mesela tüm sınıf aktif olmaya da bilir. Yani şu izleyiciler soru sormaya da bilir. Yani şu mantık var. Yani o soru grubu zaten işin cıncını boncuğunu çıkarmıştır. Sorulabilecek ne kadar soru varsa sormuştur. Uzman grupta güzel güzel cevaplamıştır. Artık izleyici olan Ali, Veli, Ayşe, Fatma'nın merak ettiği bir şey kalmamış da olabilir. İhtimaldir. Kesin demiyorum. Ha, varsa mesela Recep'in merak ettiği bir şey varsa Recep hemen söz hakkı alır. Uzmanlara soruyu sorar. Uzmanlar pek güzel cevaplar diyelim. Zaman kaybetmeyelim. Bakalım ÖSYM bunları nasıl sormuş, nasıl sorabilir? Bu arada arkadaşlar ÖSYM sorular çok kıymetlidir, çok değerlidir. Niye? Hangi dersi, hangi konuya nasıl çalışacağım bana öğretiyor. Çünkü ben çıkmış yılların soruna baktığım zaman bana önümüzdeki yıl, sonraki yıl sorular nasıl geleceğini gösteriyor mu? Gösteriyor diyelim. Zaman kaybetmeyelim. Hadi çıkmış soruya başlayalım. Evet değerli meslektaşlarım, geldik şu zıt panel ve kollegyum sorularına. 2019 KPSS sınavında çıkan sorumuz arkadaşlar. Hemen soruyu okuyorum. Buna göre öğretmenin uyguladığı öğretim yöntem veya tekniği aşağıdakilerden hangisiymiş? Bakalım öğretmen ne yapmış? Bir önceki dersinde iklim konusunu işleyen bir öğretmen bilgilerin kalıcılığını arttırmak amacıyla sınıfı soru ve cevap grupları olmak üzere ikiye ayırır. Soru grubuna soru, cevap grubuna da olası soruların cevaplarını hazırlamaları için 15 dakika süreli olduğunu söyler. Verilen süre sonunda soru grubu sorularını sorar, diğer grup cevaplar. Hazırlanan soruların tümü cevaplandıktan sonra öğretmen gruplar arasında görev değişikliği yaparak süreci bir kez daha tekrarlar. Bak ÖSYM az evvel anlattığımı kısaca soruya çevirdi. Sınıfın yarısı geri kalan yarısına soru sordu. Sorular soruldu, cevaplandı. Sonrası ne oldu? Görev değişikliği oldu. Bana sorulan ne oldu? Cevap zıt panel oldu. ÖSYM buna benzer bir metin verirse yine cevabımız zıt panel olacak. Peki kollegyumu nasıl sordu? Hadi kollegyum çıkmış sorusuna bakalım arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi geldik 2021 sorusuna. Buna göre öğretmen aşağıdaki yöntem ve tekniklerden hangisini kullanmış? Bir öğretmen sağlıklı hayat ünitesini işlerken sınıfa İl Sağlık Müdürlüğü'nden 3 görevli davet etmiştir. 3 uzman gelmiş. Daha önceden hazırlık yaparak konuyu sunan bir grup öğrencinin sınıfı temsilen görevlilere zaman zaman sorular yöneltmesiyle anlaşılmayan noktaların açığa kavuşturulması sağlanmış. Bir dakika, burada kaç grup var? Bir uzman grup Sağlık Müdürlüğü'nden gelmiş. Bir de konuyu daha evvel sunmuş. Yani konuyu bilen, konuyla ilgili güzel sorular hazırlayabilecek soru grubum var mı? Evet, soru grubum var. Uzman grup, soru grubu var mı? Var. Bir şey daha kaldı, devam et. Açığa kavuşması sağlamıştır. Dinleyici öğrencilerde bak, üçüncü grup çıktı. İzleyici, dinleyici, uzman var, soru grubu var, dinleyiciler var. Dinleyici öğrencilerde sorular sorarak katkıda bulunmuş. Ne demiştik? Soruya baktık.
Uzmanlaşmış öğrenciler ya da zaten uzman birileri varsa ve bunlara soru sormak için hazırlanmış bir grup varsa ki görüyorsunuz var. Bana sorulan neydi? Kollegyum tekniğiydi diyeceğim. Daha fazla zaman kaybetmeden diğer tekniklerimize devam edelim arkadaşlar. Oynatma listesinden hemen sıradaki videoyu oynatıyorsunuz. Evet değerli meslektaşlarım, zıt panel ve kollegyum arasındaki farkı da gördük. Şimdi sempozyum ve konferansı görelim. Sempozyum ne, konferans ne? Soruda neyi görürsek sempozyumu işaretleyeceğiz. Neyi görürsek konferansı işaretleyeceğiz. Çok kısa, çok basit. Hemen hızlı geçeceğim. Sempozyumun diğer adı bilgi şölenidir arkadaşlar. Sempozyum. Diğer adı bilgi şöleni. Şu ikinci isimde ben kopya çekeceğim. Neden bilgi şöleni diyorum? Belki üniversite okurken bir sempozyuma katılmışsınızdır. Konu neyse o konu hakkında kitap yazmış, makale yazmış, yüksek lisans yapmış, doktora yapmış. Kimler varsa o gün orada toplanır ve diğer tekniklerle kıyasladığım zaman paneldir, forumdur, konferanstır vesaire tekniklerle kıyasladığım zaman daha uzun süreli bir etkinliktir. Diğer tekniklere göre daha uzun sürer. Yani soruya baktığınız değerli meslektaşlarım, hani şöyle bir iki saatte bitmemiş, birkaç gün almışsa bana sorulan sempozyumdur diyeceğim. Daha uzun sürer. Artı şu madde çok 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 önemli. Genellikle akademik camiada uygulanan bir etkinliktir bu. Peki ben bir lisede öğretmenim, ortaokulda öğretmenim. O zaman nasıl olacak? Özellikle arkadaşlar çocuklara, öğrencilerimize hani şöyle bilimsel araştırmayı öğretmeye çalışıyoruz. Şu önemli maddeyi yazayım. Genellikle akademik camiada uygulanır. Yani bilimsel etkinliktir diyebilir miyim? Evet. Niye? Çünkü akademide çalışanlar bilim insanları. Bilim insanı. Devam ediyorum. Uygulanış bağlamında arkadaşlar panel ve foruma benziyor, karıştırılıyor. Bir farkı daha var. O da şu. Etkinlik sonunda konuşmacıların yaptığı konuşmalar kitaplaşabiliyor. Bak panelde, forumda, ne bileyim işte kollegyum ve diğer tekniklerde yapılan edilen konuşmalar kitaplaştırılmıyor. Çünkü sempozyumda olay şudur. Konuşmacılar bildirilerini bir tebliğ şeklinde sunuyorlar. Böyle bir durum var. Sonra o tebliğler, bildiriler kitaplaştırılıyor. Yani herhangi bir kitap evine gittiğiniz zaman atıyorum şunu görebilirsiniz. Uluslararası Selahattin Eyyubi Sempozyumu. Zamanında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Uluslararası Selahattin Eyyubi Sempozyumu yaptı. O sempozyuma Selahattin Eyyubi ile ilgili yüksek lisans yapmış, doktora yapmış, kitap yazmış, makale yazmış. Kimler varsa katıldılar. Tebliğlerini, bildirilerini tebliğ ettiler. Sonra onlar kitaplaştırıldı. Etkinlik sonunda konuşmalar diyeyim ben. Konuşmalar Kitaplaştırılır. Kitaplaştırılır. Mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Ramazan öğretmende bir öğretmen var. Öğrencilerin bir etkinliğe götürmüş. Orada öğrenciler uzmanları dinlemişler. Bayağı bir bilgi sahibi olmuşlar derken o öğrencilerden Ayşe 3-5 ay sonra bir kitabına gitmiş. Aa ne görsün? Öğretmenimin beni götürdüğü etkinlikteki konuşmalar bir kitap haline gelmiş dediyse bu öğretmen öğrencini nereye götürmüş? Bir panele mi? Foruma mı? Sempozyuma mı? Cevap sempozyum. Diğer da bilgi şöleni olacak arkadaşlar. Unutmayalım. Peki konferanstan farkı benzerliği ne? Konferansta ise arkadaşlar durum şu. Bakın konferans seminere daha çok karıştırır, buna dikkat edin. Seminerde öğrencimiz var, uzman değildir. Konuyu öğrenciye veririz. Öğrenci uzmanlaşır, çıkar karşımıza bir sunum yapar, sonrası soru cevap. Konferansta ise zaten kişi uzmandır. Bu kadar kısa. Bak hiç uzatmıyorum. Ki konu anlatım kitaplarına baktığınızda arkadaşlar her bir teknik için uzun uzun can sıkıcı, kafa karıştırıcı açıklamalar var. Sempozyum içinde, panel içinde, forum içinde. Bakın çıkmış soruları çözdük, gördünüz. Yani paneli ben uzun süre tanımlamadım. Forumu uzun süre tanımlamadım. Çok kısa birkaç cümle verdim, soruyu çözdük ki benim eski tüm videolarıma bakın. Eski 100 tane videom var, 100 tanesine bakın. Tüm teknikleri böyle kısa kısa bilmemiz yeterlidir arkadaşlar diyelim ve konferansa geçelim. Konferans birçok karıştığı söyleniyor. Basit bir şey yapacaksın. Şunu diyeceksin. Soruya baktım. Konuşmacı zaten alanında uzman ise bana sorulan konferans bu kadar. Mesela bir profesörü çağırdık. Gelsin bize çocuklara şu pandemi nedir? Bulaşıcı hastalıklar nedir? Ya gelsin bize bir anlatsın dediniz. Bir üniversiteden bir prof geldi ki zaten alanın uzmanıdır, profesör. Geldi bir konuşma yaptı, sonra soru cevap oldu. Bana sorulan konferanstır. Bu kadar basittir. Bakın şimdi çıktı soru çözeceğiz. Sadece şu bilgiyle bize yetiyor mu? Yetiyor. Bak hepsinde soru cevap var. Nerede, nasıl? Nasıl uygulanır? Buraya dikkat edeceksin. Bak panelde başkan var, 3-5 kişi konuşmacı, forumda da başkan var, 3-5 kişi konuşmacı, sempozyumda da başkan var, 3-5 değil belki 40-50 tane konuşmacı var. Burası daha çok bilimsel camide yapıyor, bilimsel süreç var. Burada ise zaten kişi alanda uzman geliyor, açıklamalarını yapıyor mu? Yapıyor diyeyim. Hemen çıkmış soruya bakalım. Bakın göreceksiniz nasıl rahat çözeceğiz. Evet değerli meslektaşlarım, geldik çıkmış sorumuza. 2020 sorusu bu. Buna göre öğretmenler aşağıdaki öğretim yöntem veya tekniklerden hangisine uygun bir etkinlik düzenlemiştir diye ÖSYM sordu. Okuyorum öncülü. Çeşitli branşlardan öğretmenler kendi derslerinde öğrencilerinden bilimsel yöntem basamaklarını izleyerek araştırma yapmalarını istemiştir. Yani bilim insanı gibi davranmışlar.
Yıl sonunda bu araştırmalara ilişkin bulguların sunulması amacıyla eş zamanlı oturumlar düzenlenmiş. Bu oturumlarda öğrenciler araştırmanın sırayla 10-15 dakikalık süre içerisinde bir oturum başkanı gözetmeninde katılımcılara sunmuşlardır. Ardından da soru cevap bölümüne geçmiştir. Burada kullanılan teknik hangisi diye sordu. Hemen soruyu nasıl çözüyorum bak. Öğrenciler nasıl davrandı? Bilim insanı gibi davrandı. Ben az evvel sempozyumu tanımlarken ne dedim? Genellikle akademik camiada olur, bilimsel nitelikleri falan filan. Bak ÖSYM ne yaptı? Güzel bir soru kalıbı hazırladı. Bunu bir ortaokul, lise öğrencilerine uygulattı. Onlar da bilim insanı gibi davrandı mı? Davrandı. Bilimsel vurgu gördüğüm için bana sorulan sempozyum oldu. Panel ya da forum olmadı arkadaşlar. Yani şu bilimsel vurgusundan dolayı cevap sempozyum oldu değil. Zaman kaybetmeden hemen diğer soruma. Evet değerli meslektaşlarım. 2020 sorusu yine. Dikkat ettiniz mi? Sempozyum sorusu 13. sorumuzdu. 12. sorum da şimdiden cevabı vereyim konferans. Da ÖSYM nasıl sormuş, nasıl sorabilir? Bu benim için önemli. Buna göre yapılan etkinlikler sırasıyla aşağıdaki öğretim yöntem ve tekniklerin hangisinin kapsamındadır diye sordu. Önce okuyorum. Bir okulda sosyal medyanın etkileri konusunda yapılan etkinliklerde konuyla ilgili bilimsel çalışmalarını sunması için üniversiteden bir uzman davet edilmiş. Ha bak bir uzman gelmiş. Kaç kişi, bir grup mu? Hayır. Tek bir uzman. Tamam mı? Davet edilmiş ve bu uzman sunumu yapıp öğrencilerin sorularını cevaplamıştır. Bu etkinlikten sonra sosyal medyanın olumlu ve olumsuz etkilerini savunacak dörder kişilik iki öğrenci grubu belirlenmiş ve hazırlık yapmaları istenmiştir. Bir hafta sonra bu gruplar düşüncelerini oluşturulan jüri ve izleyiciler önünde belli kurallar çerçevesinde tartışmışlar. Evet, burada iki teknik sorulu. Önce birinci tekniği cevaplayalım. Birinci teknik ne? Şuraya kadar olan kısmı birinci tekniğimdir. Neydi? Bak çok kısa bir tanım yaptım az evvel konuyu anlatırken. Dedim ki ya konuşmacı zaten uzmansa bana sorulan konferanstır. Konuşmacı zaten uzman mı? Uzman. Ne diyor? Sosyal medyanın etkileri konusunda yapılan etkinliklere konuyla ilgili bilimsel çalışmaları sunması için üniversiteden bir uzman davet edilmiş mi? Uzman davet edilmiş. Uzmanı gördüm, bana sorulan konferans dedim. Peki sonrası ne? Sonrası münazara. ÖSYM münazaradan sorar. Soruya baktınız. İki grup var. Tez, antitez grubu. Jüri var, izleyiciler var. İşte normalde benimsemediği bir fikri bile savunma var ve çürütme var. Ve kazanan kaybeden varsa bana sorulan münazaradır ki birazdan tanımını zaten yine yapacağım arkadaşlar. Tanımını yapmasak bile zaten şu soru öncülü bize münazarayı öğretti mi? Öğretti. Dikkat et. A şıkkı konferans, E şıkkı sempozyumdu. Eğer tek bir uzman değil, bir sürü uzman gelmiş olsaydı, bunlar şöyle birkaç gün süren bir etkinlik yapmış olsaydı, hatta yapılan bu etkinlikler sonrası konuşmacıların konuşmaları kitap haline gelmiş olsaydı, o zaman bana sorulan konferans değil sempozyum olacaktı. Ama bu soruda öyle bir durum var mıydı? Hayır, öyle bir durum yoktu. Bu yüzden bana sorulan konferans oldu. Çok basit, çok kısa, hiç uzatmıyorum. Zaten uzman kişi geldi. Güzel bir açıklama yaptı. Sonrası soru cevap oldu. Bana sorulan konferanstır diyeceğim.